Aynakol ile Tour de France iki bin yirmi beş etap incelemelerine hoş geldiniz. Ben Aydın Bez. Önce üçüncü etaptan başlayalım. dördüncü etabı sonra anlatacağız. üçüncü etap, etapın kazananı Tim Merlier, Soudal Quick-Step takımından. Kimin önünde kazandı? Jonathan Milan'ın. Kimin yokluğunda kazandı? Biniam Girmay'ın ve tabii ki yeşil mayo Jasper Philipsen'in önünde. Peki nasıl oldu? Etap kağıt üzerinde düz, toplu sprint finişine açık bir etap demiştik. Hatta dünkü yazıyı şöyle noktalamıştık. Dans pistini boşaltın, sprinter pedallar sahne alacak. Etapın başında tabii Kuzey Fransa'da yer aldığımız için yağmur egemenliğinde başladı. Ne zaman ki güneş yüzünü gösterdi, peloton sakinliği bir kenara bırakıp yarışmaya başladı. Bu ana kadar pelotonun hızı Bostancı Kaynarca Bostancı hızından da yavaş. otuz beş ortalama ile gittiler neredeyse. Ne zaman ki dediğim gibi yağmurluklar çıkartıldı, ayakkabı kılıfları çıkartıldı, ıslanan ayakkabılar sele üzerinde değiştirildi ve peloton gerçek hızına kavuştu. Etaba damga vuranlar tabii ki kazalardı. altmışıncı kilometredeki ara sprint kapısında ne yazık ki, e, yaşanan mücadelede Bryan Coquard, kendisi aynı zamanda bu Dunkirk bölgesindeki bütün irili ufaklı yarışların gediklisidir. E, ve Pro pelotonda da ne yazık ki pek de bir dişe dokunur bir yanını görmedik. Nico Hülkenberg gibi herhalde iki yüz kırkıncı yarışında bir etap kazanacak diye umut ediyoruz ama kazanana kadar da Jasper Philipsen'in sezonuna mal oldu. Toplu sprint mücadelesinde, e, Coquard ya pedaldan ayağa kaçtı ya da yandakine bir temaslaşma oldu ve o esnada kendini düşe yazmaktan kurtarırken Jasper Philipsen'e çarptı o hızla. Jasper Philipsen hazırlıksız yakalandı. Çünkü odaklandığı nokta sprint kapısına olan mesafe ve takım arkadaşının rüzgarında ora-, oraya kadar gidebilmekti ve bir anda kendini yerde buldu. Ardından gelen kimse olmadığı için de onları düşürmedi. Sadece kendisine olan oldu ve çok kötü düştü. Sırt üstü yuvarlandı ve takımın sonradan yaptığı açıklamada da köprücük kemiğinin kırıldığını, iki de kaburga kemiğinin kırıldığını ve ameliyata alınmak için hastaneye doğru sevk edildiği söylendi. Çok üzücü bir durum. Yeşil mayo sırtında böyle bir kaza yapması ve yarışı terk etmesi kendisi için çok üzücü oldu açıkçası. Tabii yarışta dediğim gibi kazalardan burnu kurtulmadı pelotonun. Son beş kilometre kala Remco Evenepoel'un da içinde bulunduğu bir grupta kazaya karıştı. Ee, Remco her ne kadar bitiş çizgisinde takım arkadaşlarının desteğiyle gelse de E, göğsünü tutuyordu. Muhtemelen oradan bir darbe aldı. Ve böylelikle de e, Tim Merlier'in e, sprint treni Remco'da kalmış oldu. Çünkü takım liderini korumak daha önemli. Tim Merlier de akıllıca yarıştı açıkçası. Gitti Lidl Trek takımının sprint trenine girdi. Yaşanan son dönemeçteki kazadan şans eseri kurtulup ve sprint trenine faydalandı. Tim Merlier, Tim Merlier sprint trenine faydalanıp Jonathan Milan'ı alt etti açıkçası. Aslında bu gibi kazaların nedeni de e, kağıt üzerinde düz görünen sprint etapları özellikle de açılış haftasındaysa ne yazık ki çok hızlı oluyor. Bacaklar taze çünkü e, takımlar kendilerini göstermek istiyorlar ya da bazı yarışlar bazı e, sporcuların takvimleriyle çakışamayabiliyor. İlk beş gün yarışıp sonra terk edebiliyorlar ve bu ilk beş günde ne kazanmak istiyorlarsa kazanmaya gayret ediyorlar. Ve bu yüzden de çok hızlı oluyor ve kazalar da kaçınılmaz oluyor. Özellikle de bu sene helikopter kameraları ve drone kameralarının artmasıyla beraber e, sıklıkla görüyoruz. Pelotonun trafik ada, sinyalizasyon, yönlendirme, sağ ve sola dönüşler, bu gibi e, trafik ve şehir içi düzenlemelerden dolayı sıklıkla pozisyonu değiştiriyorlar. Peloton bir anda sanki aralarına bir bıçak girmiş gibi ikiye ayrılıyor, adadan geçiyor ya da yine ikiye ayrılıyor, yol ayrımından geçiyor ve hepsinin de dikkat edilmesi gerekiyor. Aslında peloton yürüyen bir organizma, pedallayan bir organizma ve en öndekiler, yani tempoyu belirleyenler, sarı mayo şu anda Alpecin takımında tempoyu onlar belirliyor. Sürekli eller kollar hareket ediyor. Düşünsenize saatte altmış kilometre hızla gidiyorlar artık. Eller kollar havada birbirlerini uyarıyorlar. Ne yazık ki tatsız ve talihsiz şeyler yaşandı. E, mayolarda durum ne? Sarı mayo Jasper Philipsen'in e, kaybıyla üzülmüş olsa da Mathieu Van Der Poel'un sırtında. Pembe, e, pembe diyorum ya. <laughs> Benekli mayo, yani polkadot mayo e, takım içinde sırt değiştirdi. Çünkü mayoların bir sorumluluğu var. Basın toplantısı, medya toplantısı, imza, podyum seremonisi, yine imza, fotoğraf, röportajlar ve bu gerçekten zaman alan bir şey. Çünkü sporcular bu yorgunlukla başa çıkabilmek için tek yapabilecekleri şey dinlenmek ve masaj. Haliyle Tadej Pogacar'dan muhtemelen al ya kardeşim şunu benim üzerimden deyip Tim Wellens'a icazet verip bir puan daha alarak Polkadot Mayo'da liderliğe geçmesini söyledi. Ve takım içi böyle bir dayanışma yaptılar. Bize kalan da bu hikayeyi yemek açıkçası. Onunla beraber Jonathan Milan Jasper Philipsen'in yokluğunda şu anda yeşil mayoda. Umarım bir etap alıp bedavaya bu mayoyu sahiplenmez.
Bununla beraber dördüncü etabı anlatacağım şimdi. Dördüncü etap Kuzey Fransa'yı artık yavaş yavaş Atlas Okyanusu'na doğru, yani Bretagne bölgesine, Bretonya bölgesine doğru hareket ederek terk edeceğiz. Yani açıkçası kaos dolu bu üçüncü etabın sonrasında karşımıza ikinci etabın bir kopyası çıkıyor. Ne bu? Uzun bir düzlük ve sona doğru sıkıştırılmış peş peşe soluksuz, nefessiz tırmanışlar, kısa tırmanışlar, kısa ve aman vermeyen tırmanışlar. Öncelikle bölgeyi biraz tanıyalım. Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere ve Fransa'nın e, Manş Denizi'ni, yani bu iki ülke arasındaki yardımlaşma e, bölgesini ele geçirip iki ülkenin şah damarını kesmek isteyen Alman ordusunun büyük bir harekatla, Verdun sonrası büyük bir harekatla, daha doğrusu e, Rus ordusunu tarumar ettikten sonra e, Fransa cephesine doğru yöneldiği Somme bölgesinde pedallanacak. Biraz dağıttım konuyu ama şöyle toparlamak gerekirse bulunduğumuz bölge Somme, yani Somme bölgesi ve bu bölgede Birinci Dünya Savaşı'nın kanlı çarpışmaları yaşandı. Almanlar öyle bir saldırdılar ki savunma hattında Fransızlar ve İngilizler bir milyondan fazla kayıp verdiler ki aynı zamanda modern tankların öncülerinin ilki de İngilizler tarafından bu savaşta kullanılmıştır. Ee, etap bu bölgenin kalbi, yani bu bölgenin e, başkenti sayılabilecek şekilde Amiens kentinden başlayacak ve kalbinin tam ortasından Sen Nehri'nin geçtiği Rouen kentinde İkinci Dünya Savaşı'nın izlerini süre süre pedallanacak. Birinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı'na doğru yol alıyoruz. yüz yetmiş dört nokta iki kilometre uzunluğundaki etapın profili dünkü kazalardan kendini koruyabilen panaş ve e, tırmanış gücü kuvvetli sprinterlerle beraber klasikçilerin e, kazanmasını umut ettikleri bir profil sergilemekte. Özellikle de Rouen şehrine dek düzlüklerde trafik adalarına dikkat ede ede peloton buraya kadar gelecek ve ta ki Sen Nehri'ni besleyen beş adet tepeciye kadar kısa, sert, peş peşe, amansız ve soluksuz bu tırmanışların ardından saklı finish düzlüğünde ise muhtemelen bir klasikçinin zafer pozunu izlemiş olacağız. Ee, bakalım yani bu tempo biraz yüksek gelebilir ama Tadej Pogacar üç günden beri sessiz sakin pedallıyor. Her ne kadar ikinci etapta kendisini en önde görsek de Van der Poel'un yanında sprint atarak Burada da yine bir çılgınlık yapacaktır ve onun gölge e, İngiltere'de şöyle bir olay vardır. Bir bakım iktidarın karşısında konumlanan muhalefetin aynı zamanda sanki iktidardaymışçasına, yarın iktidara gelecekmişçesine gölge kabinesi vardır. Vingegaard da tam olarak Pogacar'ın gölge kabinesi. Pogacar bu senenin büyük favorisi. Vingegaard da yine favori ama Pogacar'ın yokluğunda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beşinci etapta görüşmek üzere. Beşinci etap kısa hatırlatma, tamamıyla zamana karşı modunda pedallanacak. Evet, hepsi bu kadar. Biraz daha uzun sürmüş. Yaklaşık on dakika oldu. Pedallayarak dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Aydın Bes, Aynakol Bisiklet Dükkanı'ndan sevgilerle. Sağlıcakla, hoşça kalın.